Evet, hayırlı akşamlar benim jet öğrencilerim. Bazı öğrencilerim acil bir şekilde benden değerlik bulma konusunu anlatmamı istediler. Aslında basit bir konu. Bu konuyu ben canlı derslerle öğrencilerime anlatmıştım. Aynı notlar üzerinden hızlı bir şekilde sizlere de anlatmak istiyorum. Lütfen dikkatli dinleyelim. Şimdi değerlik bulma konusu çocuklar oldukça basit bir konu. Şimdi bu konuda yapmamız gereken işlemler şunlar. Öncelikle ezberlememiz gereken küçük küçük başlıklar var. Hemen onlara geçiyorum. Birinci kısım olarak 1A grubun artı 1 delik aldı. Tabii hidrojen hariç. Tamam mı? Bunlar alt tarafta vereceğim. 2A grubu artı 2, 3A grubu artı 3, 5A grubu artı 5 eksi 2. Bunlar zaten önceden de biliyorduk ama bir tekrar etmemiz lazım. Çünkü kullanacağız. Çok yerde kullanacağız. 6A grubu artı 2 eksi 2 ve 7A grubu artı 7 eksi 1. Bu değerlikleri aldığını bileceğiz. Tabii burada 7A grubundaki florun sadece eksi 1 değerlik aldığını da yine unutmamak şartıyla. Bu birinci kısım çocuklar. Hatırlatmak. İkincisi, yine hatırlamamız gereken önemli elementler var. Mesela kalsiyumun artı 2, magnezyumun artı 2, alüminyum artı 3 ve sodyum, potasyum, lityum da artı 1 aldı. Bunlar metaller. Aldıkları değerlikler sabittir, değişken değildir. Bunlar da bizim için çok önemli. Gerçi sorularda çoğu zaman bunların proton sayıları bana verilecektir. Proton sayılarına yola çıkarak hangi grupta olduğunu bulurum ve o grubun da hangi değerlik aldığını bildiğim için sonuca gidebilirim. Ama yine de hızlı çözümler için mutlaka bunu bilmemiz gerekiyor. Üçüncü kısım olarak çocuklar sülfat, fosfat. Aslında buradaki köklerin isimleri bilmek zorunda değiliz. Ama bazen sorular bir bütün olarak geldiği için bunlarda da bilmekte fayda var. Özellikle sülfat, eksi 2 değerlik aldığını unutmayalım. Fosfat eksi 3, amonyum artı 1, nitrat eksi 1 nedir? Karbonat eksi 2. Ben çocuklar burada özellikle ama özellikle aklınızdan çıkmaması için söylüyorum. Bunları hem isimlerini bilin ve özellikle bu bileşikleri, bu kökleri birleştiriyorum. Bu kökleri mutlaka bilin. Çünkü en çok soruların sorulduğu kökler işte bu köklerdir. Bunları bilin. Burada bir tane öğrencim sorduğu için hemen 4A grubunu izah etmeye çalışmışım. Çünkü burada 4A grubu yazmadıydım. 4A grubundaki karbonun nedir? Hem artı 4 hem eksi 4 ve ikisinin arasındaki her türlü değerlik aldığını da unutmakta fayda var. Şimdi gelelim dördüncü olarak çocuklar. Şimdi dördüncü olarak bizim burada bilmemiz gereken olay şu. Oksijen 6A grubu. Bu özel bir durum. Bu oksijen 6A grubunda olduğu için özellikle peroksitlerde H2O2, Na2O2, K2O2, kalsiyum yani hidrojen peroksit, sodyum peroksit, potasyum peroksit, kalsiyum peroksit diye okunur bu bileşikler. Bu bileşiklerdeki oksijenlerin hepsi eksi 1 değerlik alır. Lütfen dikkatlice öğrenin ve bilin. Buradaki OF2 bu oksit değildir çocuklar. Çünkü flor eksi 1 aldığı için buradaki oksijen nedir? Sadece artı 2 değerlik alacaktır. Oksijen artı 2 değerlik aldığı için de biz bunu oksit demiyoruz. Dolayısıyla dikkat edin. Toplam bileşim 1, 2, 3, 4, 5. 5 bileşim var. Bu 5 bileşimin dışında kalan bütün bileşiklerde oksijen eksi 2 alır çocuklar. Bu 5 bileşikte OF2'de artı 2, bu hidrojen peroksitlerinde, sodyum peroksitte, potasyum peroksitte, kalsiyum peroksitte ise nedir? Eksi 1 değerlik alır. Oksijen için özel bir durum. Bunu da lütfen unutmayalım. Gelelim hidrojen için özel bileşiğimize. Hidrojen ise 1A grubudur.
Bir A grubudur ama o bir metal değildir. O bir ametaldir. Bundan dolayı metaller karşısında arkadaşlar eksi 1 alır. Ametaller karşısında nedir? Artı 1 alır. Böyle bir özelliğe sahip. Yani kısacası hidrojen yanında bir metal varsa hidrojen değerliği her zaman eksi 1'dir çocuklar. Hidrojen yanında hidrojen de metal varsa değerli eksi 1'dir. Ama hidrojen yanında ametal varsa nedir? Onun değerli artı 1'dir çocuklar. Evet. Son kısım, 5. kısım. Bunların hepsini bilmemiz lazım ama. 5. kısımsa can alıcı kısımlardan biridir. Bileşiklerdeki elementlerin değerlikleri toplamı çocuklar nedir? Sıfırdır. Dikkat edin, bileşiklerdeki elementlerin değerlikleri toplamı sıfırdır. İyonlarda ise iyon yüküne eşittir. Oldukça önemli bir nottur çocuklar, tamam mı? Bak basit. Bileşikteki elementlerin değerlikleri toplamı sıfırdır. İyonlarda ise nedir? İyon yüküne eşittir. Şimdi çocuklar sorulara geçiyorum. Bu kısımları unutmamak şartıyla, tamam mı? Mutlaka bilmeniz gerekiyor. Hızlı bir şekilde sorulara geçeceğim. Bunları dediğim gibi ben canlı derste anlatmıştım. Ama bu sorular isterseniz ben direkt kendim ekstradan çözmek istiyorum. Çocuklar şunu kaldırayım hemen. Şimdi dikkat edelim. Dikkat edelim. Diyelim ki çocuklar burada bilmemiz gereken kısımlardan birinden bahsedeyim ben. Özellikle çocuklar nedir? SO4 eksi 2 ile başlayayım. Burada altı çizili elementin değerliğini beraber bulalım. Birlikte bulalım. Nasıl buluyoruz? 1. Bu bir neyin nesi çocuklar? İyon. Bu iyon olduğu için bu iyonun içindeki elementlerin değerlikleri toplamı iyonun yüküne yani eksi 2 eşit. Bu çok güzel. Mükemmel. İyi ama buradaki oksijen değerliğini önceki bilgilerden faydalanarak eksi 2 olduğunu, kükürdün değerliğini bilmediğim zaten onu bana soruyor. Yükseltme basamağı soruyor. Onu x diyor. O nedir diyor. Onun yükseltme basamağı nedir diyor. O zaman x diyorum burada hemen çocuklar. Ve buradaki elementlerin değerlikleri toplamının eksi 2 eşit olduğunu bilmem gerekiyor. Bir önceki kısımdan bilmem gerekiyor. İşlem yapıyorum. Bir tane kükürt var. O zaman 1 çarpı x, x artı. Dikkat edin lütfen. 4 tane oksijen var. Bu oksijen değerli eksi 2. 4 çarpı eksi 2 nedir çocuklar? Eksi 8 eşittir. İyon yükü nedir çocuklar burada? Eksi 2. Aslında oldukça basit. Basit bir kavram. Yani iyonlarda çocuklar elementlerin değerlikleri toplamı iyon yüküne eşit. Buradan x diyoruz. Eşittir artı 6. Bakınız x yani kükürtün. Kükürtün yükseltme basamağı ne olmuş oldu çocuklar? A artı 6 oldu. Bu neyin nesidir? Bu bizim bildiğimiz normalde arkadaşlar otomatik olarak iyon. Evet, otomatik olarak hemen şöyle göstereyim. Bakınız iyonlarda ise iyon yüküne eşittir. Değil mi? Otomatik olarak iyonlarda iyon yüküne eşittir. Bir tane de soru çözeyim.
Mesela yine CO3 eksi 2. Altı çizili elementin değerliğini beraber bulalım. Şimdi altı çizili elementin değerliğini bulurken ne yapıyorum çocuklar, bak dikkat edin. Hemen şurada parantez içerisine alıyorum çünkü iyon. Oksijen eksi 2 diyorum. Buna x diyorum. Evet, bir tane karbon olduğu için x diyorum. Toplamı dediği için artık direkt işlem yapabilirim. 3 kere eksi 2 nedir? Eksi 6 topluyorum. Eşittir eksi 2'den x eşittir artı 4. Bu kadar basit çocuklar. Gerçekten de sizde olacak bir şey yok. Sadece bilmeniz gereken önemli kısımlar söz konusu. Peki bileşik olsa. Şimdi bu iyondu değil mi? Bir tane bileşik yapalım hemen arkadaşlarım. Mesela KMnO4. Adam potasyumun 19 verebilir. Oksijen de 8 olarak verebilir. Bunları verebilir. Vermeyebilir. O yüzden lütfen bir önceki notlardan tekrar edin bunları. Burada altı çizili element Mn, mangan. Bunun değerlerini beraber bulalım. Şimdi bu bileşik. Şimdi bileşik olduğu için bunun değerinin tepede 0 olduğunu görüyorsunuz. Ve burada oksijen eksi 2 olduğunu, potasyumun artı 1 olduğunu bilmem gerekiyor. Şuradan da öğrenebilirsiniz, bilebilirsiniz. Ve buradaki mangana da x diyorum çocuklar. Bu durumda yapmam gereken işlem neyin nesi? Buradaki değerlikleri toplamını sıfıra eşitlemek. Hepsi bu kadar. 1 artı x eksi 8 eşittir sıfırdan. X ne çıkar çocuklar buradan otomatikman? Artı 7. Olay bitmiş. Gördünüz mü? Bak bir tane daha soru hemen. Nedir? HNO3 olsun. Altı çizili şu azot, tamam mı? Azot ha. Altı çizili elementin değerlerini beraber bulalım. Bu neyiniz çocuklar şimdi bileşik. Bileşik olduğu için bunların değerlikleri toplamı neye eşit? Sıfıra eşit. Aferin, bak hemen anladınız. Nedir? Eksi 2 artı 1. Buna x diyorum. Değerlikleri toplamını sıfır eşit diyorum. Hepsi bu kadar. 1 artı x. 3 kere eksi 2. Bak şuradaki alt taraftaki katsayıları tepesindeki iyonla çarpıyorum ama dikkat edin ha. Eksi 6 eşittir sıfırdan. X buradan ne çıktı çocuklar? Artı 5. Olay bu çocuklar. Bunun zor umoru yok. Basit bir mantık. Biz buna değerlik bulma diyoruz. Hadi kolay gelsin.